Dünya petrol rezervlerinin hızla tüketilmesi gerçeği ve araçlardan çıkan zehirleyici, kirletici atıkların tehlikesi her geçen gün biraz daha kendini hissettiriyor ve alternatif enerji arayışları tüm hızıyla sürüyor. İşte bu nedenle uzun yıllardır geleceğin teknolojisi olarak nitelendirilen elektrikli otomobiller artık aramızdalar. Hem akaryakıt hem de elektriği kullanan hibrit araçlar caddelerde boy göstermeye başladı bile. Sadece elektrikle çalışan otomobillerin yayılması ise bundan sonra kaçınılmaz görünüyor. Egzoz dumanıyla çevreye ve insana olan zararın önlenmesiyle değil, sessiz çalışmasıyla da aslında en kısa sürede yaygınlaşması gereken elektrikli otomobillerin üzerinde çalışılan en temel konu batarya ömrü. Bu alanda araştırma geliştirme çalışmalarına iki bin sekiz yılından beri devam eden Yiğit Akü, Distalong markasıyla üretime başlıyor. Bugünkü teknoloji itibariyle elektrikli araçların dış görünüş açısından akaryakıt kullananlardan bir farkı yok. İç paneli ise bir uzay aracı görünümü veriyor. İlk fark edilen sessiz çalışması. Aç kapa konumuyla her zaman hazır olan elektrikli araçların motor bölümü de diğerlerinden oldukça farklı. Aracın altına yerleştirilen bataryalar, bu bataryaların kullanım algoritmasını yöneten beyin, üretilen elektriği çeviren ve yükselten inverter ve aracın tahriğini ve bataryaların yeniden şarj edilmesini sağlayan elektrik motorları elektrikli araçların temel yapısını oluşturuyor. Araç hızlandıkça duyduğunuz sesse size uzay teknolojisini hissettiriyor. Elektrikli araçlar hem şehir elektriğiyle hem de özel sanayi elektriğiyle şarj edilebiliyor. Örneğin evinizin otoparkında elektriğe bağladığınız aracınızla dört yüz kilometre yol yapmanız hedefleniyor. Şarj işlemini aracınızı park ettiğiniz herhangi bir yerde de yapabileceksiniz. Aracınızı gün içinde herhangi bir zamanda yeniden şarj etmeniz gerektiğinde hızlı şarj istasyonlarına gitmeniz yeterli olacak. Hızlı şarj istasyonlarında aracınız beş dakika içinde dolu bir bataryaya kavuşmuş olacak. Bu durum şarj veya değişim yoluyla sağlanarak aracınız tam dolu depoyla tekrar kullanımınıza hazır duruma gelecek. Hızlı şarj istasyonları şarj işlemi için ihtiyaç duyduğu enerjiyi güneş enerjisi, akaryakıt ya da şehir şebekesinden alabilecektir.
Sadece şehir içinde değil, şehirler arası seyahatlerinizde de rahatça yol alabilmeniz için ihtiyaç durumunda aracınızdaki akü yönetim sistemi uzun yol esnasında durumu akü şarj istasyonlarıyla haberleşerek rotanız yönündeki istasyon veya mobil istasyon olanaklarını devreye sokacak. Akıllı haberleşme yöntemleriyle yolda kalma riskiniz olmayacak, hatta siz istasyona gitmeseniz bile istasyon size gelecek. Elektrikli araçlar sıfır egzoz emisyonuyla ve alternatif enerji tüketimiyle ve oldukça ekonomik olmasıyla geleceğin ulaşım aracı olduğunu şimdiden ilan etmiş durumda. Bu araçları kullanarak ekonomi sağlarken hem kendinizin hem ailenizin hem de toplumun sağlığını korumakla kalmayacak, doğanın zarar görmesini de engelleyeceksiniz. Yiğit Akü, söz verdiği gibi elektrikli araçlar için batarya üretimine başlıyor. Hem Türkiye hem de bulunduğumuz küresel coğrafyada Avrupa başta olmak üzere global rekabetin bu yeni kanalında Türk teknolojisinin gücü olarak birçok ülkenin ihtiyaçlarını sağlamak üzere yola çıktı. Şarj istasyonlarının kurulması ve kent yaşamının elektrikli araçlara göre yeniden düzenlenmesi de dahil olmak üzere Yiğit Akü projelerini tüm ilgili kurum ve kuruluşlara açarak ortak çalışmaya davet ediyor. Şimdi herkes için görev zamanı. İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve Bursa başta olmak üzere kanuni düzenlemeleri, teşvikleri, özendirmeleri ve öncülükleriyle merkezi ve yerel otoriteleri değişimin parçası olmaya çağırıyoruz. Gelin dünyanın en güzel örneğini ülkemizde başlatalım, teknolojimizi yaygınlaştıralım. Türkiye'nin aktif maddesi de dahil tek yerli üretimi için, teknolojimizin global rekabette öne geçmesi için ülkemize katma değer sağlayıp otomotiv sanayimizle gururlanmak için Yiğit Akü'ye bekliyoruz. Doğru ve çevreci teknolojiyle buluşmak için sınır ötesi düşünmeye ve uzun yol yürümeye gerek yok. Yanı başınızda bir Türk teknoloji devi var. Yiğit Akü. Yeşil İz yürüyüşümüz başlıyor. Siz de var mısınız? Yiğit Akü. Yeşil İz yürüyüşümüz başlıyor. Siz de var mısınız?